İçinde sülfatlaşma olmuş aküler için desülfatör yapımı. Bir adet KBL 406 köprü diyot. Ben elimde olan parçaları kullanıyorum. Bir tane kapasitör başka bir devreden söküyorum. Makaron. Akü bağlantıları için giriş soketleri. Gene bunlar elimde vardı. Ve enerji girişi için 220 voltluk bir priz. İlk defa yapıyorum. İkinci videoda test edeceğiz. Burada sadece montajını yapıyorum. Ölmüş bir aküyü canlandırabileceğiz mi onu deneyeceğiz. Turuncu kabloyu artı yaptım, siyahı eksi yaptım. Makaronları ve lehimlerini hallettim. Makaronları ısıtarak iyice daralmasını sağlıyorum. Enerji girişinin bir tanesini lehimliyorum. Üstüne makaronu takıyorum. Şimdi diğer tarafı da kapasitör üzerinden bağlantıyı yapıyorum. Burada amacımız akımı sınırlamak. Fişe takıyorum. Anengimizi açtık. DC 210 voltu gördük. Peki bize kaç miliamper çıkış sağlıyor? 189 miliamper.